Doruk ayrıtlarının uzunlukları kök yirmi santimetre, kök yirmi santimetre ve sıfır virgül iki santimetre olan prizma biçimindeki on beş taşı aralarında eşit mesafe olacak şekilde aşağıdaki gibi aynı hizada birbirine paralel biçimde dizmiştir. Doruk ilk taşı ok yönünde devirdiğinde son taş hariç her taşın sırasıyla bir sonraki taşı kaydırmadan devirdiğini gözlemlemiştir. Ardışık taşlar arasındaki uzaklık bir tam sayıya eşit olduğuna göre A ile B noktaları arasındaki uzaklık en fazla kaç santimetre olur diye sorulmuş. Şimdi ardışık taşlar arasındaki uzaklık bir tam sayıymış. Yani şuradaki iki taş arasındaki uzaklık tam sayı olacakmış. Bunu bu şekilde not alalım. Ve bize zaten buradaki taşların da uzunlukları verilmiş. Kök yirmi, sıfır virgül iki santimetre kalınlığı ve şu kısımda bize kök yirmi olacak şekilde söylenmişti. Şimdi burada şöyle düşünsek, bu taşlar birbirini devireceklermiş. Yani Doruk ilk taşı ok yönünde devirdiğinde son taş hariç her taşın sırasıyla bir sonraki taşı kaydırmadan devirdiğini gözlemlemiştir. Şimdi bu şekilde taşı devirebilmesi için o zaman iki taş arasındaki mesafenin kesinlikle taşın buradaki uzunluğundan daha küçük olması lazım ki o taşı devirebilsin. Zaten taşın uzunluğu kök yirmi idi. Kök yirmiden küçük bir sayı olmasına dikkat edeceğiz ama bu sayı bir tam sayı olacak. Kök yirmiden küçük en büyük tam sayı dört olarak alınabilir. Çünkü biz A ile B noktaları arasındaki uzaklığın en fazla olmasını istiyoruz ki buradaki aradaki mesafenin de en fazla olmasına dikkat edelim. Şimdi burada on beş tane taş vardı. Şimdi şöyle düşünsek, bu birinci taş, işte ikinci taş diye gidecek ve on beşinci taşa kadar gelecek. Bu şekilde düşündüğümüzde arada on dört tane boşluk olduğuna dikkat ediyoruz. Bu boşluklar zaten bizim için dört değerini temsil ediyor. Yani on dört çarpı dört diyerek buradaki boşlukların kapladığı yeri bulacağız. Daha sonra her bir taşın da kalınlığını hesaplamamız lazım. on beş tane taş olduğu için her birisinin kalınlığı da sıfır virgül iki olduğu için on beş ile sıfır virgül ikiyi de çarptığımız zaman artık A B arasındaki uzunluğu da hesaplamış olacağız. on dört ile dördü çarptığımız zaman buradan elli altı gelecek. Artı on beş ile sıfır virgül ikiyi çarptığımız zaman, yani on beş çarpı sıfır virgül ikiyi bir bölü beş olarak yazarsak buradan da sadeleştirdiğimizde üç gelir. elli altı ile de üçü topladığımızda buradaki mesafe elli dokuz olarak bulunur. O zaman doğru cevap B seçeneği diyebiliriz.